Bu dersimizde internet tarayıcısı nedir konusuna değineceğiz. İnternet tarayıcısı, web tarayıcısı, web browser gibi farklı söylenişlerini duymuşsunuzdur mutlaka. Bir bilgisayarda örneğin fotoğraf üzerinde işlem yapabilmek için, fotoğraflarınızı düzenleyebilmek için, kesmek için, birleştirmek için veya videolarınızla işlem yapabilmek için mutlaka bir programa ihtiyacınız vardır. Videolar ile uğraşmak istiyorsanız mutlaka videoları düzenleyebileceğiniz özel programlara ihtiyacınız var. Diğer taraftan bir fotoğraf işlemek istiyorsanız da bir fotoğraf işleyici programa ihtiyacınız var. Aynı şekilde internette gezinti yapabilmek için de bu işlemi gören bir tarayıcıya ihtiyacınız var. İşletim sistemini kurduğunuz andan itibaren işletim sistemi içerisindeki Windows'u baz aldığımızda, Windows'u işletim sistemini düşündüğümüzde Internet Explorer isimli bir tane tarayıcı varsayılan olarak gelmektedir. Yani sizin ekstra olarak bir internet tarayıcısı, web tarayıcısı bilgisayarınıza kurmanızı gerektirmez. Sadece istediğiniz zaman farklı bir tarayıcı içerisinde de kullanabilirsiniz. Kullanım şekilleri temelde hep aynıdır. Sadece görüntüleri, butonlarının şekli, yazılarının şekli ve isimleri değişiktir. Ama temel kullanım olarak bütün tarayıcılar aynı amaca hizmet ettikleri için, yani internetteki web sayfalarını gezmek, online oyunları oynamak gibi işlemler yapmak amaçlı oluşturulduklarından dolayı birbirlerine benzerlik gösterirler. Yani bir internet tarayıcısını rahat kullanıyorsanız diğerini de kullanma konusunda herhangi bir zorluk çekmezsiniz. Bilgisayara kurduğunuz programların masaüstü dediğimiz, yani ekranınızın ortasında duran küçük küçük ikonlar vardır. Bu ikonlar her biri farklı bir programa tekabül eder. Bizim bu bölümde duracağımız tarayıcımız ekranda gördüğünüz gibi E harfine sahip olan ve üzerinde sarı bir halka bulunan tarayıcı. İkonu yani simgesi E şeklinde olan tarayıcımız ki Windows işletim sistemi ile birlikte varsayılan olarak gelir ve direkt kullanabileceğiniz durumdadır. Bilgisayarınız internete bağlı olduğu sürece direkt Internet Explorer üzerinden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğerlerini ise bilgisayarınıza sonradan yüklemeniz gerekecek. Örneğin ikinci sırada olan bir pusula şeklinde simgeye sahip olan Safari isimli tarayıcı da macOS işletim sisteminde varsayılan olarak kurulu gelir ve sizin ekstra kurmanıza gerek kalmadan direkt kullanabilirsiniz. Windows işletim sistemlerinde Internet Explorer vardır. macOS işletim sistemlerinde ise Safari varsayılan olarak vardır. Ama siz daha sonradan ekranda gördüğünüz ve bunların dışında da olan tüm tarayıcıları bilgisayarlarınıza kurabilirsiniz.
Bilgisayarlarda genelde şöyle bir hatayla karşılaşırsınız. Örneğin Internet Explorer kullanılır. Internet Explorer'ı belli bir süre sonra kullandıktan sonra yapılan kullanıcı hatalarından dolayı, genelde kullanıcılardan dolayı ki çoğu şeye bilmeden onaylamak ile olan bir sonuçtur. Internet Explorer'da sayfalar açılmayabilir. Sayfaları açmaya çalışırken yavaşlama olabilir veya Internet Explorer'da rahat bir gezinti yapamıyor olabilirsiniz. Bu tip durumlarda bilgisayarınız bozulmuş sayılmaz. Sadece ilgili program üzerinde hatalar olur. Siz hemen farklı bir tarayıcı internetten indirip kurduğunuz andan itibaren daha rahat bir internet gezintisine kavuşmuş olursunuz. Yani işletim sisteminizde herhangi bir sorun yok ise, diğer her şeyi rahat kullanıyorsanız ama interneti açtığınız, kullandığınız tarayıcıda sorun yaşıyorsanız farklı bir tarayıcı bilgisayarınıza kurdurduğunuzda veya kendinizin kurduğunda bu sorunu ortadan kaldırmış olursunuz. Eğer biraz önce bahsettiğimiz tarayıcı bazlı hata yoksa.